أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون إلا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا. يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. صدق الله العظيم. اللهم على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون.
أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم.
Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya mevleke entet tevvabur rahim. Vehdini vehdina ilel hakkı ve ila tarikil müstakim. Ya Rabbel Alemin, bizler genç kardeşlerimizi vatani göreve uğurlamak üzere toplanmış bulunuyoruz. Türk gençliğini vatan sevgisinin imandan olduğunu bilir, hudutlarda nöbet tutmanın nafile ibadetten faziletli olduğu şuuru ile bu görevi ifa eder. Bu güzel duygu ve düşüncelerle onları askerliğe uğurluyoruz. Gençliğimizin ruh yapısında bayrakları bayrak yapan üstündeki kandır. Toprak, eğer uğrunda ölen varsa vatandır. Beytinin derin anlamı vardır. Ya Rabbel Alemin, bu heyecan, iman ve vatan sevgisi içinde görevlerini yapmalarını onlara nasip eyle. Onlara güç, kuvvet, sabır, sağlık vererek vatanı güzel koruma azmini nasip eyle. Vücutlarına sıhhat ve afiyet, kalplerine sarsılmaz bir iman ve ihsan eyle. Bu gençlerimizi ve cümlemizi her türlü görünür, görünmez kaza ve belalardan, felaketlerden muhafaza eyle. Merhametinle muhafaza eyle ya Rabbil Alemin. Kahraman ordumuzu, vatanımızın ve milletimizin hizmetinde havada, karada ve denizde daima mansur ve muzaffer eyle. Din ve vatan uğruna ciğerpare evladını feda eden, ölürsen şehit, kalırsan gazi, haydi yolun açık olsun diyerek uğurlayan, anne babaları ve uzaktan ve yakından bu merasime katılan bu cemaati iki cihanda aziz eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, dinimize, devletimize, milletimize kötülük etmek isteyenlere fırsat verme. Vatanımızı ve milletimizi ve mukaddes değerlerimizi ve gençliğimizin güç ve kuvvetleriyle her türlü tehlikeden koru ya Rabbel Alemin. Bu vatan uğruna canını, kanını döken kardeşlerimizi, şehit kardeşlerimizi aziz eyle. Cennetinle muamele eyle. Onların geride kalan yakınlarına sabrı cemil ihsan eyle. Her birimize de bu vatanı korumak için, bu milleti düşman çizmeler altında ezdirmemek için canını ortaya koyma, Şehitlik ve gazilik ruhunu yaşamayı bizlere nasip eyle. Bu ruh ile yaşamayı ve ölmeyi cümlemize nasip eyle. Son nefesimizde buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasulüh diyerek çene kapamayı cümlemize nasip ve müyesser eyle. Yolları açık olsun. Güle güle gitsinler, güle güle gelsinler. Sağ salimen evlerine dönsünler. Bu vatan için hizmet etsinler ve cenneti kazanmayı, cennetinle muamele olmayı hak etsinler. Cenab-ı Allah her türlü hizmetlerini kolay eylesin, yardımcıları olsun. Lillahi Teala'l-Fatiha.
صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على.